Bu videoda dünyanın en kötü parklarına bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Şimdi bu seksek değil mi? Ya ben bunu seksek diye biliyorum. Böyle bir, iki, üç, dört böyle ayaklar açıyorduk falan. Ve burada galiba böyle bir demir olmaması lazım. Demiri koya koya bunun üstüne mi koydunuz abi? Ya demiri şu onun mesela birazcık daha ilerisine koyamadın mı ya? Oyun bitti şimdi. Bu oyun oynanmaz bir daha. Oh yes. Düşman kaydırmalık kaydırak. <laughs> Bu kaydırağın adını düşman sever koyalım ya. <laughs> Çünkü yani düşmanları kaydırıyorsunuz ve sonra düşmanınız kalmıyor. Herkes barışmış oluyor. Ne kadar güzel. Buradan kaydığın an gitti abi, beli kırdın bir kere. Kuyruk sokumu, kalça falan ne varsa kırıldı. Hemen gülmeye bir mola veriyoruz. Şuraya bıraktım veteran kanalı. Oraya da abone olmayı unutmayın. Orada desteklerinize çok ihtiyacım var. Bildirimleri açarsanız da iyi olur. Tahterevalli. Evet, aha. Zıplatmalı tahterevalli. Aha. <laughs> Hayatında bir kere bile böyle düştüysen like'la. Eğer bir kere bile böyle düştüysen bence güzel bir çocukluk geçirmişsindir. Bu böyle ortada işte bir direksiyon gibi bir şeyin olduğu ve sizin oturduğunuz, böyle böyle kendinizi çevirdiğiniz alet değil mi? Burası abi çarkıfelek gibi gelen geçen çocukların kafasını vuracağı yer. <laughs> Buradan böyle tırrrr diye vura vura gideceksiniz. Ya da şöyle olabilir, daha mantıklı. İlk oturdu herkes, bir kişi haydi başlıyoruz dedi, çevirdiniz. G G S dönemediniz çünkü neden? Çocuk kafayı vurdu, bayıldı. Kaydıraktan gelsene. <laughs> Kaydıraktan gelsene. Kaydırak orası değil arkadaşım. Kaydırak şurası. <laughs> Biliyordur herhalde ya. Bilmiyor muydun? Yani yanında güzel böyle çok da pürüzsüz görünen bir kaydırak varken o dağdan kaymayı seçmen beni bak gerçekten kötü etkiledi. Salıncakta. Ha, arkada abi var. Abi ne yapıyorsun? <laughs> Abi kaldın değil mi orada? <laughs> Şu çocukların oyuncaklarını salın gençler, büyükler. Ben ve benim yaş gruplarım herkese sesleniyorum. Abi şunlar kırılıyor bak. <laughs> Sonra ben karışmam. Bak belediyeden biri gelir onu kırmışsın der, ben karışmam. Şimdi burada iki tane hata var bence. Birincisi zaten bariz. Duvara karşı salıncak mı olur? İkincisi ben böyle bir salıncak hiç görmedim abi. Burası demir. Ya buralar zincir olmuyor muydu? Bura demir olunca böyle çok dümdüz bir sallanma olacak gibime geliyor. Normalde yanlar zincir, ip falan olur. Abi demir olursa ne bileyim yani olmadı bence ya. Help us make fun safe. Yani diyor ki eğlenceyi böyle güvenli bir hale getirmemizde bize yardım et diyor. Tamam abi, eğlenceyi güvenli hale getirelim de böyle mi? Eğlence bitti. <laughs> Sen bunu böyle kapatırsan eğlence bitti. Eğlenceyi güvenli bir hale getirelim dedin sen. Eğlenceyi kapatalım demedin ki. Eğlenmeyince güvenli olacaksa o da ilginç bir bakış açısı. Işıklı kaydırak. Evet, çocuk nereye gitti ya? Onun başının orası böyle bir düşülecek bir yer olmaması lazım <laughs> sanki ya. Orada düşülmemeli. Gerçi çocuk da beceremedi de. Abi kaydırak R G B'li bu arada, ne güzel. Bu ne şimdi? Ben buradan geleyim ki bu kaydırak kendi kendine zaten bir çirkin. Abi böyle full demir. Buradan geleyim, bacaklarımı da açayım şöyle vabaley diye gireyim. Şuradaki direğe çarpayım değil mi? Öyle mi? Sonra da bu işin sonu hastanede bitsin. Bunun adına da düşman sever kaydırak diyorum ben. Oha, Bu şey mi, merdiven mi bu? Buradan nasıl geleceğiz? Böyle yan gelemeyiz ki. Ha, buradan düştük. Tamam. Başka var mı fail? Bence ama en büyük fail baştakiydi abi, bu ne? Ben buradan nasıl gelebilirim bak. Böyle yan, ya bu böyle tutulup gelmem mümkün değil. Ben Spider-Man'e mi benziyorum oradan bakınca? Dünyanın en toplu şekilde kemik kırma kaydırağı. Ne kadar da güzel bir isim koydum değil mi? <laughs> Buradan topluca kayıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi herkes kemiklerini kırıyor. Hala da merdivenden geliyorsunuz yani görmediniz değil mi insanların nereye çektiğini? Bak sağdakiler hala gelmeye çalışıyor. Gelme abi gelme. Seni sektire sektire bu her yerini kırar senin. Aa ben bunu biliyorum. Ben bunlara hiç binemedim ya. Ben çocukken bu yoktu çünkü. Son on on beş senedir var. Ona da ben binemiyorum. Ama bu, bunun böyle olmaması lazım ya. <laughs> Bu çocuk hiç eğlenmiyor şu an. Abi çocuğun zıplayabiliyor olması gerekmiyor mu? <laughs> Siz böyle yaparsanız çocuk havada süzülür sadece. Yine bir kaydırak. Birincisi bir şey diyeceğim. Kaydırağı duvara yapıştırmışsınız. Ne kadar saçma. Yani ne bileyim. Kaydırakta hani yanında duvar olmaz ki abi. Böyle açarsın kolları vay falan yaparsın. Olmaz. İkincisi de buradan geldim böyle rendelendim. Kıyma makinesi gibi. <laughs> Buradan böyle parça parça çıktım. Düşman sever kaydırak üç. Sendeyiz. He. Evet, dizayn hatası, şöyle bir dizayn hatası var abi. Kaydırakların ucu böyle olmamalı. Çünkü yağmur yağdığı zaman bak böyle su kalıyor. Bence oralarda delik olması lazım. Yani o yağmurdan sonra o suların böyle akması lazım abi. Ya bu Winnie the Pooh'daki ayı değil. İsmi neydi ayının, hatırlayamadım şu an. Hatırlayanlar yazsın da. Bu o değil. Yani eğer bu oysa benim adım da bundan sonra Mahmut. Ya o kadar benzemiyor şu an. Gerçekten benzemiyor. Abi bu nasıl bir kaydırak ya? Bir şey diyeceğim bak, arabalar var. Şurada bank var. Şurası kaldırım, yol yani. Şurada <laughs> asfalt var. Buradan kaydırak geliyor. Çok da çirkin, ucube de bir kaydırak. <laughs> Böyle küçücük. Buradan geliyor çocuk yola kayıyor. Sonra araba çarpıyor götürüyor, öyle mi? Araba oradan çocuğu alıyor ve beraber hastaneye gidiyorlar. Gerçekten çok saçma. Yani bunu buraya kim koydu? Bayağı bu burada duran bir şey belli ki yani. Oo, bu eğlenceli bir şeye benziyor. Evet. Oha. Böylele salıncak. Ee, kim nasıl inecek ya bundan? E o inse nasıl olur, o hızlı düşer sanki ya. Bilemedim. Bir garip ama bir eğlenceli de duruyor yani. Şu an kötü diyemedim ben buna. Bir çevirin abi. Sadece kafamda şu soru işareti var. Şimdi o indiği zaman o çok hızlı bir şekilde aşağı gelmeyecek. Bu ne abi? Bu kaydırak mı sence? Bu bayağı köprü. <laughs> Böyle geçmelik köprü. Hani şu akrobasi olur ya, böyle ipin üstünden geçerler falan. Bu o. Kaydırak dediğin bir kere böyle yamuk yumuk olmaz bir. Yanlardan çocuk düştü. Düşmemesi lazım iki. Daha da vardır üç dört bir şeyler daha arasam bulurum da neyse. Şimdi buraya çocuklara işte alfabeyi öğretiyorlar. Ne güzel. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P falan. İşte abi ama bir şey diyeceğim. Bunu bu kadar değil de hani daha bir yükseğe yapsaydınız. Bu çok aşağıda olmuş. Çocuklar çünkü üç buçuk metre olduğu için tabii aşağıda kalmış. Bunu keşke biraz daha yukarı alsaydınız. Çocuk nasıl okuyacak bunu? Bak şu an ben çocuğu görebiliyorum.
Çocuk böyle. <laughs> Çocuk okuyamıyor ki abi. Çok yukarı koymuşsunuz. Bu benim en sevdiğim düşman sever kaydırak oldu şu an. Çünkü neden? Çok güzel yere gidiyor. <laughs> Sevmediğiniz insanı buradan kaydırın. Hop güm, mis gibi. Annen oraya sıkıştı. Aha. Bu dönmeli bu. Eğlenceli de bir şeye benziyor. Nasıl sıkıştın ya kocaman şeye? Ha sen galiba dönüşten dolayı inemiyorsun gibi. <laughs> Full döndürdüğü için inemiyor mu? Teyze çıkarsın, o kadar da değil, kocaman şey ya. Hmm, çok da sanki olmamış gibi ya. Kaydıran böyle çıkış noktası başka yer olsa daha fena olmaz mıydı? <laughs> Bir tek bura mı kaldı yani <laughs> abi? Kötü ya. Tat kaçırıcı yani, hani çok kötü değil ama kötü. Burası yıkılsın, burayı kaldırın falan demiyorum da yani hani tat kaçırıcı. Hiç güzel değil. <laughs> Ben buradan kaymak istemiyorum. Oha bu ne ya? Abi askeri eğitim yeri değil mi ya burası? Kesinlikle burası askerlerin eğitim yaptığı bordo bereli yeri ya. Şuna baksanıza. Çocuk buradan çıkacak. Ta nereden baksanız beş metre altı metre yüksekliğe falan, sonra düşecek. Bu nasıl bir park anlamadım ki. Bence buranın ayrı bir olayı var da onu bir çözmek lazım ya. Böyle hani itfaiyeciler işte bordo bereliler falan çıkıyor, sonra hızlıca iniyor. Bence burası öyle bir şey. Çok çocukluk değil yani. Peki çocuk parkına kaktüs dikmek kimin aklına geldi abi? <laughs> Yani kaktüs dikecek son yer olması lazım ya. Başka yer mi kalmadı? Çocuk geldi bunun üstüne düştü. Bitti abi. Bütün kaktüsün dikenleri her yerine girdi. Çocuk ağladı sabaha kadar. Her yer kaktüs. Çocuklardan birinin mesela kesin gelip şuna sarılacağına ben yüzde yüz eminim. Çünkü çocuk bilmiyor ki kaktüsün ne olduğunu. Gelip şuna da oturacaklar. Ona da çok <laughs> eminim yani. Umarım kimse oturmamıştır. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en berbat parklarına baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanallara da hepinizi bekliyorum. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.